Anne Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda hareketli duvar kağıdı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Burada Xiaomi telefonumuzun ayarlarına giriyoruz. Duvar kağıdı menüsünü açıyoruz. Burada özel efektli duvar kağıtları bölümüne giderek duvar kağıdını yapmak istediğiniz videoyu tıklıyoruz. Sol üst köşedeki ses simgesini tıklayarak videonun sesinin ana ekran ve kilit ekranında olup olmayacağına karar veriyorsunuz. Yani hareketli duvar kağıdını bir videodan kolaylıkla oluşturabiliyorsunuz. Burada ekrandaki aşamaları teker teker takip etmeniz gerekmektedir. Hareketli duvar kağıtları karşınıza gelecektir. Daha doğrusu siz bunları oluşturup Xiaomi telefonunuzda e, ne diyelim e, ekranda bulunmasını sağlayabilirsiniz. Bunlar hareket edecektir ve güzel e, yani gerçekten e, ekranda e, ne diyelim hareketli olması sebebiyle sizlerin daha beğenisine sunulacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.